Evet arkadaşlar, merhaba. Şimdi Almanya'da Türk vatandaşı olup ve Türkiye'deki eşini yanına alması için Türkiye'deki eşin Alman konsolosluğuna ibraz etmesi gereken belgeleri sunacağım. Almanya'dan gereken evraklar şunlar: Mietvertrag, kira kontratı, Meldebescheinigung, geniş çaplı ikamet belgesi, Lohnabrechnung dediğimiz en az 4 ayın olması gerekiyor geriye dönük olarak. Bu çok önemli. Bunu göndereceğiz. Ondan sonraki süreçte de pasaportunun resimli olan yüzünün fotokopisi ve Alman oturum kartının arkalı önlü o yüzünün fotokopisini bu tarafa göndermeniz gerekiyor. Ve diğer eşler arasında olan boşanma kararları varsa bu muhakkak dosyaya eklenmek zorunda. Almanya'da boşanma kararını yapmış kişiler Beschluss'unu da Türk konsolosluğunda tanıma tenfiz işlemi yaptıktan sonra o belgeyi de Türkiye'deki eşine göndermek zorunda. Aksi takdirde Termini iptal olabilir.